Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini iniş sırasına göre hiç düşündünüz mü? Eğer Kur'an bir insan kelamı olsaydı, adaletsizliğin, hukuksuzluğun, zulmün zirve yaptığı bir dönemde ilk önce isyan, başkaldırı, öc alma, savaşma, şehit olma, öldürme, cennete gitme ayetleriyle başlardı. Çünkü kendine güç, zenginlik ve saygı kazandırmanın ve taraftar toplamanın en kolay yolu insanların maddi manevi mağduriyetlerini istismar etmektir. Köle olduğunuzu düşünün. Her türlü adaletsizlik var. Zulüm görüyorsunuz, işkence görüyorsunuz, öldürülüyorsunuz ve hiçbir şekilde hakkınızı arayamıyorsunuz. Böyle bir devirde bir insan çıkıp ben Allah'ın elçisiyim diyor, Alak suresinin ilk beş ayetini size okuyor. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yarattı. Oku, senin Rabbin en cömert olandır. O, kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Ne dersiniz? Herhalde çoğumuz ya dayı git işine, ben ne haldeyim sen ne anlatıyorsun derdik değil mi? Alak suresinin ilk beş ayetine dikkatlice baktığımızda alak yani kan pıhtısı, oku, yazma, kalem, öğretme, bilme kelimeleri vurgulanarak kullanılıyor. Yani Cenab-ı Hak aslında ilk ayetlerle bilim diyor, eğitim diyor. Adaletsizliğin, hukuksuzluğun tanımlanamaz boyutta olduğu bir sistemin içine Allah ilk olarak bilim ve eğitimi işaret eden ayetler gönderiyor. İşte Kur'an'ın gerçek bir Allah kelamı olduğunu en güzel bu örnek gösterilebilir. Çünkü insan bilim ve eğitimle ıslah olabilir. Bilim ve eğitimle kainatın yaratıcısını bulabilir ve inanabilir. Bilim ve eğitim olmadığı için insanlar veya onların manevi duygularını istismar edenler Allah ve insan arasına aracı koydular ve sonuçta ortaya putlar çıktı, putperestler çıktı. İkinci olarak Müddessir suresinin yedi ayeti indiriliyor. Ey örtünüp bürünen peygamber! Kalk da uyar, Rabbini yücelt, nefsini arındır, şirkten uzak dur. İyiliği daha fazlasını bekleyerek bir kazanç elde etmek için yapma, Rabbinin rızasına ermek için sabret. Aslında buradaki temel konu bilim, eğitim ve adalettir. Kalk uyar derken uyarmak peygamber sünnetidir. Dolayısıyla iman etmiş herkes gaflette olan insanları uyarmalı. Gaflette olan derken zarar veren, insanlığa zarar veren, Allah'ın yarattığı tabiata zarar veren herkesi anlatıyor. Yani suyu israf eden insana bunun sadece günah olduğunu anlatarak uyaramazsınız. Bu israfın tabiatta bir karşılığı olduğunu da anlatmanız gerekiyor. Su sizin tarlanızda çıkıyor olabilir. Fakat her şeyin olduğu gibi o suyun da sahibi Allah'tır. Yani mülkün sahibi Allah'tır. İhtiyacınız kadar kullanabilirsiniz. Ben kazdım, ben çıkarttım, benim hakkım deyip kendinizi tanrılaştıramazsınız. Bu nefsinizin karardığını, kötüleştiğini gösterir ve etrafınızdakilere zarar verirsiniz.
Oysa sahip olduğunuz her şeyin Allah'ın birer ikramı olduğunu, ihtiyaçtan fazlasının başkalarının hakkı olduğunu, yani sosyal adalete inanmanız gerektiğini ve bunları yaparken karşılık beklemeden yapmanız gerektiğini düşünürseniz iyi insan olabilirsiniz ve böylece Allah'ın rızasını kazanabilirsiniz. Öbür türlü çeşmenin başına oturup istediğine su verip istemediğinize vermezseniz ve bunu bir güç, zenginlik ve zorunlu saygı aracı olarak kullanırsanız bunlar sizi şirke götürür. Çünkü çeşmenin sahibi de Allah. Veya su verdiğiniz diye muhtarlık seçiminde oy beklemeniz de aynı şey. İnsan ahlakı, insanlık medeniyeti ancak karşılık beklenmeyen iyiliklerle gelişebilir. Bakın bunların hepsi bilimin ışığında, eğitimle ve adaletle olabilecek şeylerdir. Üçüncü olarak Asr suresinin ilk iki ayeti indiriliyor. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. İnsan tabiatı gereği nefsinin arzuları doğrultusunda yaşamak ister. İnsanın sadece nefsinin arzuları doğrultusunda yaşaması ise insanın ve tabiatın dengesini bozar. Yani aslında insan bir maden, fakat onu cevhere dönüştürmek için mücadele etmek gerekiyor. Çünkü kainatta her şey zıttı ile var. Beyazın varlığını siyahın varlığı ile biliyoruz. İşte önceki ayetler bir madenin nasıl cevhere dönüşebileceğini anlatıyor. Ve bu maden, cevher, iyi, kötü, siyah, beyaz durumları kainat var oldukça hep var olacak. Allah bu ayetlerle hayatın gerçeğini de unutmaması gerektiğini insanlara hatırlatıyor. Bu yaratılışın bir matriksi. Bu matriksin içinde insan ne tarafta olması gerektiğinin mücadelesini verecek. Buna da imtihan diyoruz. Dördüncü olarak Zariyat suresinin ilk altı ayeti iniyor. Tozutup savuranlara, ağırlık taşıyanlara, kolaylıkla akanlara, iş bölüştürenlere andolsun ki size vaat olunan şey elbette doğrudur. Hesap ve ceza mutlaka gerçekleşecektir. Bakın tamamen adalet konulu ayetler. Sonraki ayetler Tekasür suresinin ilk iki ayetidir. Ondan sonra Tur suresinin ilk sekiz ayetinde denizler ve gökten bahsedilerek bilim ve adalet vurgusu yapılmıştır. Sonraki ayetlerde Allah kendini tanıtmıştır. Yağmurlardan, bitkilerden, göklerden, yıldızlardan, güneşten, aydan, geceden, gündüzden bahsederek adaletten, dengeden, ceza ve ödülden bahsetmiştir. Bu şekilde yetmiş üç ayet indikten sonra, yani bilimle, eğitimle, adaletle Allah insanların nefislerini arındırabileceklerini anlatmış. Ve sonra yetmiş dördüncü ayette ibadet konuları inmiş. Kevser suresi ikinci ayette o halde Rabbin için namaz kıl, kurban kes denilmektedir. Buradaki iki ayrıntıyı çok iyi anlamaya ve düşünmeye çalışalım. Birincisi, zulüm gören, işkence gören, hak arayamayan, öldürülen bir topluma bir insan çıkıp ben Allah'ın elçisiyim diyor ve yetmiş üç ayet boyunca bilimden, eğitimden ve adaletten bahsediyor. Ve bunların ışığında bir Allah inancından bahsediyor. Biz olsak ne yapardık bu durumda? Zaten zulüm gören biziz.
İkinci olarak yetmiş üç ayet boyunca insanların nefislerini arındırmaları ve bunu yaparken bilimin, eğitimin ve adaletin ışığında bunu yapmaları isteniyor. Daha sonra yetmiş dördüncü ayette ibadet ayetleri gönderiliyor. Belki de hakkıyla ibadet edebilmek için yetmiş dört basamaktan çıkmak gerekiyor. Peki neden ısrarla asırlardır bu yetmiş üç ayetin hakikatleri göz ardı edilip direkt İslam'ın birinci şartı namaz diye ezberletiliyor? Oysa namaz ayetine gelene kadar burada da gördüğünüz gibi bilim, eğitim, adalet gibi asli şartlar var. Bu şartlar üzerinde insanların yoğunlaşması kimin işine gelmiyor? İslam'ın birinci şartı namazdır diye bir peygamber hadisi bile yokken neden sen namazını kıl cennetine git, gerisini karıştırma, gerisi bizim işimiz diye insanları bilimi savunmaktan, adaleti savunmaktan, kaliteli eğitimi savunmaktan uzak tutuyorlar? Kimse namazı küçümsediğimi düşünmesin. Çünkü Allah namaz ibadetini hakkıyla eda edecek insanların vasıflarını yetmiş üç ayet boyunca anlatıyor. Öyle kısa yoldan cennet yok. İnsan kimin huzurunda kıyamda, kimin huzurunda rükuda, secdede durduğunu ve nasıl durması gerektiğini, ne donanımda durması gerektiğini bilecek. Bir de bunları sorgulamak, düşünmek lazım. Çok da düşünecek bir durum yok aslında. Güç, zenginlik ve zorla saygı görmek isteyen odaklar böyle istiyor. Hepsi bu. Yani rengin siyah olduğu taraf. Eğer beyaz olmak, beyaz kalmak istiyorsanız bu da sizin mücadelenizde olabilecek bir şey. Cennet ucuz değil derken kastedilen işte bu mücadeledir.